Evet arkadaşlar, bugün yeni Minecraft videosuyla karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi Shader'lı Minecraft oynayacağız.
Oo.
Ve yanımda size söylemeyi unuttum. Bir misafirimiz var. Ahmet de Berat.
Bir. İşte <laughs> Ahmet'in biraz deli hareketleri.
Ahmet'in birazcık deli hareketleri geldi.
İlk defa videoya çıkıyorum kanka.
Ha, o zaman
Ee, Ahmet'i pek tanımıyor olabilirsiniz ama Ahmet de birkaç videoya davet edilecekti.
evet.
Ama maalesef gelemedi o videolara.
Yani iki atmadı diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi benim hemen buradan kazma bırakmam lazım.
Oha ne ara açık.
Ağaç kralı çok oldu. Hadi bakalım. Şimdi ben burada taşları alıp hemen geliyorum.
Selam.
Kendi kanalıma video atacaktım da arkadaşlar.
Hemen hemen taşları aldık.
Arkadaşlar burada benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Çıkalım. Evet, Berat.
Berat Üşer köpek resmi var.
Berat'ın kanalı bırakacağım.
<laughs>
Berat'ın kanalı bırak.
Tarifleri yapacağız.
Oha.
Oo, evet, biraz bak.
Oha Ahmet.
Ha bir de oyunu bitireceğiz. En büyük en büyüğü en büyüğü Wither yapacağız.
Oha Ahmet. Oha Ahmet. Oha Ahmet.
Wither yapacağız.
Oha Ahmet.
Hayır abi, dünya rekoru kıracağız.
Başarımları alayım daha kolay.
Ben dünya tarif zaten başarım değil mi abi? Ben şuradan mı?
Ege bir şey söyleyeyim mi?
Evet, tüm başarımları alıyoruz.
Bir de tüm tarifleri alıyoruz.
Videonun amacı bu.
O başarımla tarif aynı.
Evet, tüm tarifler değil. Evet, tarifler aynı değil ki.
Ha doğru.
Tarifler farklı yani.
Ha,
Elinde olan eşyaya göre bir tarif açılıyor.
doğru.
Mesela elimde sekiz tane mesela elimde sekiz tane dokuz tane bakır dokuz tane bakır var.
Bilirim, bilirim, bilirim.
Ee, yukarıda yeni tarifler açıldı diyor. Çünkü bakır bloğu üretebiliyorum.
Bütün başarımları alıyorsun. Ondan sonra oyunu bitiriyorsun.
Tamam.
Oyundan sonra Wither'a gidiyorsun.
Ya üç tane mi sana? Ya.
Şimdi aldığımız üç başarım var. Sonraki başarım için hemen bir tane madene gidiyoruz. Oo.
Ha bir de bu serverda İslam şartlarına göre bitiriyoruz oyunu.
Oo güzel. Ege, Ege demiri al. Görüyorsun değil mi? Evet.
Evet, görüyoruz tabii.
Altın değil mi?
Demir Ege. Ay Ahmet.
Bakır, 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 bakır.
Oğlum bakırı ne yapacak?
Oğlum bir dakika lan, benim bu kadar bloğum var.
Belki bakır golemi.
Ben niye gitmiyorum?
Altın değil mi ya o?
Yaşa ay.
Niye o?
Anladım, sakin anladım, anladım.
Üç dakika. Oha ben bunları
Çok doğru. Ama elma
Aga bu maden.
Arkadaşlar bu ne biçim video çekecek? Gidecek okul arkadaşının yanına baklava yiyecek ya.
Bir, bir canım var, bir canım var, bir canım var.
Baklava A S M R yap.
Çürük et, çürük et, çürük et, çürük et.
Yarım kalp, yarım kalp.
Çürük et mecburum.
Öleceksin.
Çürük et mecburum.
Abi yarım kalp.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Öldüm niye? Gidiyor. Gidiyordum tamam. Beyler. Bizim
Hayır.
Keep inventory true. Tamam. Artık envanterimiz gitmeyecek öldüğümüz zaman.
Güzel, okey. Yani envanteri koruyor açtım.
Bu, bu da aklımıza geldi hemen. Eyvallah.
Keep inventory.
Keep inventory hayat kurtarır ya. Ne olur demir düşmesin.
Ve ben nasıl oynarım şu oyunu biliyor musun?
Aga ne olur demir düşmesin de. Hemen yeniden demirlerimizi kasmaya gidelim. Şimdi kova yapacağımız için rahatım. Şimdi şu amatist parçasını alalım. Çünkü amatist bize çok lazım olacak. Buradan mı geldim? Yok.
Ama neden bize çok lazım olacak Ecem?
Ee, dürbün craftı için çok lazım.
Evet de başka?
Başka bir şey yaramayacak.
E niye? Bunun için mi?
Evet.
Bir de bana demiştin ki ben artık orada eğlencesine dürbün yapıyor muyum?
Aga ben eğlencesine değil, orada tüm başarımları alıyorum diye dürbün yaptım. Hemen şuradan fırın üretip üç tane demir ısıtalım. Şurada hazır yanımızda lav varken şu sıcak şey başarımını da alırım. Ben beklerken siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi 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 hadi.
Hadi, hadi, hadi. Let's go.
Hadi gel gidelim.
Hemen şuradan kovamızı üretiyoruz.
Lavımızı alıyoruz.
Lavımızı alıp geri koyuyoruz.
Neden? Neden geri koyuyoruz?
Çünkü bize sadece sıcak şey başarımı için gerekli.
Belki Nether'a da gideceksin.
Şimdi bizim ölmemiz lazım.
Abi ölerek hile yapıyorsun.
Ee, hadi. Arkadaşlar bu arada isterseniz hardcore'da da deneyebilirim tüm başarımları almayı. Zaten böyle bir challenge yaptığım bir dünyam var. Ama
Videoda inceleriz.
Şimdi bizim madenci ocağı için beş tane kömür diyorum. beş tane demir ısıtmamız lazım. Bu arada isterseniz şeyli de atabilirim hardcore'u. Shader'lı da atabilirim. Ayrıca bizim kömüre de ihtiyacımız var.
Kanka sen şey yapsana.
Evet.
Ee, adı neydi? Dünya altıyı tanıtsana.
Ay, o dünyayı tanıtırım ben.
Kesin hiç kimse inanmaz ama. Kaç yıllık o?
Aga, kaç yıllık? üç yıllık. Son demir. Sonra üç tane de taş ısıtmam lazım. Isınıyor, ısınıyor.
Isınıyor, ısınıyor ve ısındı.
Let's go. Tamam, şimdi duman fırını için şöyle koyuyoruz. Fırını böyle böyle koyuyoruz ve üstüne de demirleri koyduğumuz zaman tada maden, maden ocağı. Şimdi benim bunun için oduna ihtiyacım var. Şimdi neden bunları envanterimde tuttuğumu anlamışsınızdır. Hemen aga, şu gün batımını çok severim. Yap. Çık şu an. Bakın. Geri gidiyordum, az kalsın aşağı atlayacaktım. Down. Demişsiniz. Şimdi gerekli her şeye sahip olduğumuza göre buradan taşınıyoruz. Hani kendimize bir base yapma vakti geldi bence. Ki şu anda nerede olduğumu görmüşsünüzdür. Ladin ağacının üstündeyim. O yüzden hemen ladin ağacı toplayıp bir tane ladin evi yapacağız. Evet arkadaşlar, odunlarımızı topladık geldik. Bu arada size video kaydını gösteririm, yani ciddi ciddi Creative'den almadım. Hani şu an yanımda bir kanıt da var.
Evet. O da benim. Can sıkıntısına öldüm gibi. Bütün gün ağaç topladım.
Evet, tamam. Bizim şimdi su da bulmamız lazım. Ayrıca evi kesinlikle düz bir alan bulup oraya yapacağım. O yüzden dört tane ladin fidanı stekleyeceğim. Bu arada şöyle bir hemen okey. Tavuk da keseceğim bu arada çünkü bize inanılmaz bir şekilde yemek lazım. Aga sizin yumurtlama mevsiminiz falan mı geldi? Bu ne? Oha! Oha, yumurta lekesi çıktı.
Yumurta lekesi çıktı şaka gibi. Neyse. Ben o yüzden birkaç tane daha odun kıracağım. Ve Ahmet yanımda bunalacak. Ama buna değecek. Söz. Hadi. Evet arkadaşlar, birazcık daha ağaç yok ettik. Ee, bunun sonucunda şimdi fidanların düşmesini bekliyoruz. Bakalım. Hani kesinlikle bir ağaca zarar verme, verilmemiştir bu videoda. Şimdi ya baltamın canına bakarsanız bu arada anlarsınız nasıl odun kastığımı. Aga benim şansım şaka mı? on altıda bir ihtimalle yavru tavuk çıkma, tavuk diyorum, civciv çıkma ihtimali var. Ama çıkmıyor şaka gibi. Ee, fidan, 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 fidan. Benim yemeklerim nerede burada? Hemen açlığımızı bir fullleyelim. Aga vallahi bir şey söyleyeyim. Fidan düşürmek hiç iyi bir şey değil ya. Let's go. Let's go. Bro üç tane düşmüş. Let's go. Tamam, tüm fidanlarımızı topladık. Şimdi tek yapmamız gereken iyi bir yer aramak. Takla çıkacağız ama. İki tane craftlamadım. İki tane koydum. Oha batık var. Oha şey de yan yana.
Neyle?
Aga bu yüzde kaç şans?
Ne bileyim ben.
Harabeyle yan yana. Batık harabeyle yan yana. Ha. İlk defa rastlıyorum.
Ben bundan gördüm, içinden bir tane elmas çıktı.
İçinden elmas falan çıkmıyor.
Yok. Ne, buna benzer bir şey karada gördüm. Taşlı bir yerde. Taşlı bir yerde içinde bir tane ok var.
Oğlum sen ne saldırıyorsun lan? Bir şey mi yaptı sana? Hayırdır? Hayırdır lan?
Yavrusunu öldürme.
Kime bulaştığını biliyor musun? Ha.
İç balık.
Öyle adam ol.
Yavrusunu öldürme. Öldürsen
Yavrusunu öldüreceğimi kim söyledi? Kaybolma laneti var. Yok.
neden almadın?
Kaybolma laneti büyüsü iyi bir büyü mü?
Ne işe yarıyor ki?
Ee, eşyan düştüğü zaman hemen kayboluyor. <laughs> Aga, az önce öyle buza takıldım ki inanamazsınız.
<laughs> Benim de başıma çok iyi olaylar geliyor.
Hani Ahmet mecazi anlamda demiyor ama bunu.
Şimdi beyler hazır mısınız Ferrari görmeye?
Hmm. Ama biz Ferrari'ci değiliz adam. Biz M dörtçüyüz.
Aga F üçe basıyorum, üçe basacağım.
Şeker kamışı.
Aga ben yatak aldım mı yanıma almışım. Oo, aga karlı creeper var.
Karlı Creeper. Bu ne?
Oha.
Çok güzel görünüyor. Fotoğrafını çeksek. Ah be. Kaçırsaydın onu.
Aga hayatımda ilk defa karlı creeper gördüm. Oha, Stronghold mu var burada?
Stronghold mu?
Değilmiş.
Ne burası?
Oyuna eklenen yeni yapılardan birisi sanırım.
Sırtındaki çantaya bak abi. Çok...
Ok çantası.
Ok düştü. Ok düşürdü.
Oha.
Buradaki sandıklardan düzgün bir şeyler çıkıyor mu?
Aga ben hiç rastlamadım ki bu yapıya. Ben bu sıraya yatayım.
Kanka bilgisayarının kaçıncı yılı maşallah?
Ee, sanırım üç.
<laughs> Ben kaç yıldır kaç yıllık bilgisayar kullanıyorum.
Aga. Ekmek tamam. Güzel.
Altın.
Elma ile zümrüt. Ve elma.
Çakıl taşı, çakıl taşı, çakıl taşlarını al, çakıl taş.
Demir.
Niye?
Oğlum baltamı içine koydum lan az önce.
Bravo.
Aga tamam, belli ki bu yapıda hiçbir şey yok diyecektim, gene ekmek.
Onların içine eşyalarını koyabiliyor musun?
Bir dakika. Oha, iki tane kömür var. Tamam güzel. İşime yarar.
Odun kömürü. Odun kömürü.
E, buğday.
Normal kömürle ne farkı var?
E, nor normal kömürün aksine odun, odun ısıtılarak yapılıyor.
Odun nasıl ısıtılıyor oğlum?
Odunu ısıtıyorsun. Odun kömürü olur.
Odunu ısıtabiliyor musun?
Ahmet'in yok beyler.
Abi ne bileyim ben sanki. Müneccim.
Beyler jumpscare yedim. Yemin billahi bak. Öyle tırstım ki.
Creeper'lar. Yiyecek bir şey yapalım.
Aga. Bir şey söyleyeyim mi? O kadar korktum ki. Ha, ben yatak almadım. Yatağımı buraya koymuştum.
Aldım, almıştım hani.
Yatağımı buraya koymuştum. E ben sonra kırmıştım değil mi? Aynen envanterimdeymiş. Arkadaşlar siz B on ikide böyle olmayın. Hani bu fazla YouTuber diyor kendini diyor ya.
Kendin YouTuber da değilsin.
Ben neyim biliyor musun?
Neyse, Ahmet Battal Karaca.
Karadeniz.
Evet arkadaşlar, burası bence güzel bir yer oldu. Ee, şimdilik buraya kurulup videoyu bitireceğim. Çünkü gerçekten uzun zaman oldu. Hani siz şu an bu videoyu on yirmi dakikalık falan göreceksiniz ama ben şu anda kırk dakikadır başındayım bilgisayarın.
Bir de ben de bir şey demek istiyorum.
Evet.
Şu çocuğu yüz abone yapın. Bak bir daha video çekmem. Korku video çekmez bu çocuk. Abone ol.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, Başarımlar serisinin ikinci bölümünü isterseniz